Merhabalar, bu bölümde rigging yapacağız. Rigging için ilk önce bir tane model ihtiyacımız var. İnsan olur, hayvan olur fark etmez. Organik bir model gerekiyor. Buradan import dosyanızın hangisi ise F B X dosyanızı seçip import diyoruz. Ben importladığım için şimdi yapmayacağım. Bundan sonra ön kamera bakış açısına geliyoruz. Şu cross'umuzu şurada bulunan şuraya almak için Shift sağ tık yaptığımızda artık Shift A ile yarattığımız şeyler buraya gelecek. Buradan armatüre tıklıyoruz. Bu bizim kemik sistemimiz. Eğer kemiğimizin ön tarafta gözükmesini istiyorsak her türlü görebileceğimiz bir yerde in front yaparsak nereden bakalım bakarsak bakalım kemiğimiz gözükür. Bundan sonra kemiğimizin oynatmak için ucunu ve gerisini seçmek için edit modu alıyoruz. Edit modda G ve Z'ye basarak oynatabiliriz. Aynı zamanda kemikleri de extrude'layabiliriz. E'ye basıp Z'ye basıyorum. Z ekseninde extrude diyorum. E, Z, E, Z. Ondan sonra Shift sağ tık yapıp cross'umuzu buraya getiriyorum. Bu sefer Shift A'ya bir kere basıyorum. Ve geç, geçen sefer kemik oluşturduğum için kemik geliyor. Kemiği diz kapağına, oradan da bir kere daha extrude'layıp ayak bileğine getiriyorum.